Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe ile birlikteyiz. Bugün öğlen saatlerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde torba yasa ile kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın önündeki bir açıklama yaptınız. Bu açıklamaya sebep olan şey neydi?
Evet, teşekkür ediyorum. Aslında e, Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı yaklaşık e, kuruluşunun üçüncü yılını tamamlamak üzere. Bu üç yıl öncesinde hatta bu başkanlığın kuruluşunun haberleri dolaşmaya başladığında, basına yansıdığı dönemde Alevi kurumlar olarak e, bu başkanlıkla neyi amaçladıklarını net bir şekilde görüp karşı çıkmıştık. Bunun yasalaşmaması için ciddi eylemler örgütlemiştik. Hatta e, Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerine bizzat dahil olmuştuk. Yetmez, bütün siyasi partilerin grup başkan vekilleriyle iktidar partileri de dahil, muhalefet partilerinin hepsi bunlarla görüşüp bu yasanın bu torbadan çıkartılmasını istemiştik. Ancak tüm itirazlarımıza rağmen bu başkanlık kurulmuştu. Çünkü ihtiyaçları vardı. Yeni bir Alevilik, Alevilik tanımı yapmak istiyorlardı. Onların tabiriyle makul Aleviler ve makul Alevi kurumları yaratmak istiyorlardı. Bunun için de Alevileri kendi içinde bölüp parçalamak e, gerekiyordu. Bütün amacı bunun üzerine kurulmuş bir asimilasyon üssü olarak faaliyet yürüten bir başkanlık olacaktı. Ve tam da dediğimiz gibi, endişelendiğimiz gibi bu gerçekleşti. üç yıldır üç başkan değişmesine rağmen kesinlikle e, o ilk başta amaçladıkları yoldan çıkmadılar. Bu şekliyle Anadolu'yu karış karış gezerek ve bütün Alevi köylerine, cemevlerine giderek devletin bütün imkanları ve güçlerini de yanlarına arkalarına alarak bu faaliyetleri sürdürdüler. Aleviliği tanımak yerine Aleviliği katletmeyi, Aleviliği e, tanımlamayı tercih ettiler ki amaçları da buydu zaten. Ve biz bu anlamda da e, bu başkanlığın bu faaliyetlerini engellemek adına e, türlü eylemler, etkinlikler organize ettik bugüne kadar. Ama bunlar da kendi çaplarında, kendi amaçları doğrultusunda faaliyetlerini sürdürdüler. Geçen yıl Hünkâr'ın huzurunda bizim anmalarımızı gerçekleştireceğimiz tarihe denk gelecek şekilde bir anma organize etmişlerdi. Orada da yine Alevi kurumlarını ve Alevileri bölmeyi amaçlamışlardı. Bu sene daha da ilginç bir şey yaptılar. Resmi bizim anma törenlerimizin, anma etkinliklerimizden önce on iki on üç Ağustos'ta bir korsan etkinlik oluşturdular, koydular. Ve bu korsan etkinlikte de amaçlarına ulaşamadılar. Gerçek anlamda Aleviler e, yanıt verdiler. Yani bir tokat attılar aslında bu girişime. on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta yapılan e, anma etkinliklerine de çok ciddi bir katılım sağladı Aleviler. Büyük bir yürüyüş gerçekleştirdi. Şimdi bunun rövanşı olsa gerek, rövanşını almak istiyorlar e, sanırım. yirmi sekiz Ağustos'ta e, yine bir toplantı organize ediyorlar. Kendilerini bizim yerimize koyarak, kendilerini Alevi kurumlarının yerine koyarak, kendilerini bir Alevi merkeziymiş gibi e, lanse ederek, e, hiç utanmadan, e, hiç usanmadan e, bütün Alevi dedelerini, Alevi kurum başkanlarını, cemevlerini toplantıya çağırıyorlar ve biz de bunu protesto etmek için bugün orada olduk. Ve gördüğümüz manzara aslında tam da dediğimiz bütün endişelerimizi, kaygılarımızı e, haklı çıkaran manzaraydı. Ee, yine e, tam da e, Sivas'ta e, pirimizin asıldığı gün, darağacına giderken yaşanan olayların, hadiselerin tamamı bugün yaşandı. E, sözüm ona, devlet haklı onlara, bu gelenleri engellemeyin, çiçekle karşılayın demiş olmalı ki bizi çiçekle karşılamaya kalktılar. Biz de o çiçeklerin birer taş olduğunu ifade ederek çiçekleri reddettik.
Tamam, oraya girmeseydim onunla ilgili soru var zaten.
Nasıl?
Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanı Esma Ersin sizleri kapıda güllerle karşıladı. Sizin buna karşı tarihi bir yanıtınız oldu. Bu yanıtı nasıl ürettiniz?
Biz Aleviler dersimizi de, ilkelerimizi de, felsefemizi de, inancımızı da tarihimizden aldık. Pirlerimizin bize emaneti olan, aslında biz bir şey üretmiyoruz. Pirlerimizin bize söyledikleri ve bizim de bu doğrultuda verdiğimiz ikrarların karşılığında bunları geliştiriyoruz. Rol yapmıyoruz. İçimizden geleni, yüreğimizden akanı ifade ediyoruz. Evet, bugün tarihi bir gündü. Çünkü onlar her ne kadar Pir Sultan'dan geliyoruz deseler de, her ne kadar biz de Aleviyiz, ben de Alevi dede, dede kızıyım deseler de aslında bugün büründükleri rol Hızır Paşa rolüydü. Büründükleri rol Ali Baba rolüydü. Ve biz o anlamda aslında güllerle değil taşlarla karşılandık. Sadece gülün rengi o gün beyazdı, bugün kırmızıya dönmüştü. Üzerinize kırmızı giyerek, elinize kırmızı çiçekler alarak bizim buradaki asıl anlatmaya çalıştığımız, murad ettiğimiz şeyi tersine çeviremezsiniz. Çeviremediler de zaten. Çünkü onlar açık ve seçik bir şekilde her ne kadar biz burada bir hizmet birimi deseler de bir Aleviliği yok etme, Aleviliği asimile etme merkezi olarak görev yaptıklarını göstermiş oldular.
O gün bugün oradakilerin evet soy olarak, evet bel olarak geldikleri yer Alevilik olabilir ama yol olarak geldikleri yer Alevilik değil. Çünkü o yolda yürümüyorlar. Bugüne kadar siz bir basın mensubu olarak hiç duydunuz mu bu başkanlığın Suriye'deki Alevi soykırımını lanetlediğini? Siz hiç duydunuz mu bu başkanlığın kadın cinayetlerine karşı bir söz kurduğunu? Siz hiç duydunuz mu zeytinlik alanlarımız, ormanlarımız talan edilirken, madenlerimiz, dağlarımız, taşlarımız, akarsularımız önlerine bentler örülerek yok edilirken hiçbir protesto duydunuz mu? Çocuklara yönelik, hırsızlığa yönelik, yolsuzluğa yönelik herhangi bir şey duydunuz mu? Sivas Madımak katilleri serbest bırakılırken hiçbir söz kurdular mı, kurabildiler mi? Ya da Alevilerin katledildiği günlerin arifesinde ya da yıl dönümlerinde herhangi bir açıklamalarına denk geldiniz mi? Hayır. Çünkü onlar belden gelmiş olabilirler ama bizimle aynı yolda yürümüyorlar. Çok açık ve seçik söylüyoruz bunu. Israrla ifade ettik ki sizde derdimiz yok. Sizde sorunumuz yok. Sizin sorununuz yolla, sizin sorununuz felsefeyle, inançla, sizin sorununuz ananıza, babanıza, atanıza, çocuklarınıza vereceğiniz e, hesaptır. Bizim sizde sorunumuz yok. Bizim bu anlayışla, bu zihniyetle sorunumuz var. Üç yılda üç başkan değişti ama anlayış değişmedi. Biz de görevimizi yapıyoruz. Onlar nasıl görevlerini yapıyorlarsa biz de görevimizi yapıyoruz. Çünkü biz ikrar verdik, ikrarımızdan dönmüyoruz. İkrarından dönenlerin sorunudur bu sorun. Bundan sonra da böyle olacaktır.
Cemevi Başkanlığı'nın yapmayı planladığı toplantı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı bugüne kadar defalarca toplantı deneyimleri geçirdi, toplantılar yaptı. Bu toplantıları hiçbir zaman Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı sıfatıyla gerçekleştirmedi. Her zaman, her zaman devletin gücünü arkasına alarak bunu yapmak istedi. Arkadan dolandı. Aslında hep hile yaptı. Hileyle gerçekleştirdi. Anadolu'da gerçekleştirdiği toplantıların hiçbirini Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı olarak toplantı yapacağız, buyurun toplantıya katılın demediler. Sürekli ya kaymakamları arattırdılar ya valilere arattırdılar. Valilerle, kaymakamlarla toplantı yapılacak biçiminde aslında bir anlamıyla Alevi köylerini ya da cemevi idarecilerini ya da dedeleri, babaları vali toplantıya çağırdı, kaymakam toplantıya çağırdı, emniyet müdürü toplantıya çağırdı. Bugün de böyle yapıyorlar aslında. Son yapmayı planladıkları toplantıda da aynen söyledikleri şey şu: Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet, e, Cevdet Yılmaz'dı sanırım. E, burayı e, kesebilir miyiz?
Keserler, keserler.
Hı.
Yani Sayın e, Cumhurbaşkanı Yardımcımızın katılacağı, Sayın Kültür Bakanımızın katılacağı toplantıya katılımınız e, diye başlayan bir davetiye çıkarıyorlar. Yine anlaşılan o ki devletin gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü teşhir oldular. Aleviler nazarında teşhir oldular. Bu yirmi sekizinde de aslında e, bahsettiğim gibi Hacı Bektaş'ta yaptıkları başarısızlığın, uğradıkları başarısızlığın rövanşını almak istiyorlar. Alamayacaklar. Belki o salonları dolduracaklar ama fotoğraf karelerinde çıkmaya utanan, yüzlerini aşağı indiren, kameralara poz vermekten çekinen kişilerin dolduğu, doldurduğu bir salon olacak. Çünkü zorla getiriyorlar. Çünkü tehditle getiriyorlar. Biz biliyoruz o tehditleri nasıl ettiklerini. Yani e, düşünebiliyor musunuz? Cemevi inşaatıyla tehdit ediyorlar. İnşaatınızı durdururuz. Düşünebiliyor musunuz? Size vermeyi planladığımız yardımları keseriz diye tehdit ediyorlar. Ve bunun gibi belki de bizim bilmediğimiz daha nice tehditler savuruyorlardır. Böyle gitmeyecek. Sadece şunu ifade ediyoruz ki kesinlikle böyle algılanmaması gerektiğini düşünüyoruz. Biz bir müzakere kurulu, kurumuyuz. Biz Alevi kurumları müzakere kurumlarıdır. Biz sorunlarımızı müzakere etmek istiyoruz. Dolayısıyla bu protestomuz bugün de belirttiğimiz gibi biz müzakereden kaçıyoruz anlamına gelmemeli. Tam tersine muhatabımız siz değilsiniz. Muhatabımız devlettir, devleti yönetenlerdir ve muhatabımız siyasi partilerdir, Alevi kurumlarıdır diyoruz. Biz muhataplarımızla oturup konuşmak istiyoruz. Sorunlarımızı masaya yatırmak ve bu anlamda da sorunlarımızın çözümü noktasında bu anlamda bir pazarlığa oturmak istiyoruz. Müzakereye oturmak istiyoruz. Bugün anayasaları hiç değiştirmeden, yasaları hiç değiştirmeye gerek kalmadan atılacak adımlar var. Bunların atılmasını istiyoruz. Tam da e, müzakere masalarının oluşturulduğu, tam da komisyonların kurulduğu, mecliste e, Kürt sorunu gibi çok önemli bir sorunun çözümüne dönük çalışmalar yapıyoruz denildiği noktada bugün Alevileri kendi içinde bölmeye, parçalamaya çalışmak bu süreci baltalamak anlamına gelir. Barış dedikleri süreci aslında kendileri de istemiyor. Bunu baltalamak istiyorlar. Aslında barış falan istemiyorlar. İstemiş olsalardı Alevileri, Alevi kurum başkanlarını, yöneticilerini aslında Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı değil, Cumhurbaşkanlığı çağırırdı, bakanlık çağırırdı. Halbuki bunlar böyle bir yol seçiyorlar. Başaramayacaklar, başarılı olamayacaklar diye düşünüyoruz ve umut ediyoruz.